Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli şehit ailelerimiz ve kahraman gazilerimiz, değerli misafirler, saygıdeğer Zonguldaklılar. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü etkinlikleri kapsamında düzenlenen Çelenk Sunma Töreni programını arz ederim.
Zonguldak Valiliği tarafından 18 Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü etkinlikleri kapsamında tören düzenlendi. Törene Vali Mustafa Tutulmaz, Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, İl Emniyet Müdürü Fahri Aktaş, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Cezmi Yalın Kılıç, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü İsmail Hakkı Özölçer, Daire Müdürleri, Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Mustafa Yorulmaz, siyasi parti ve STK temsilcileri katıldı. Çelenklerin sunulup saygı duruşunda bulunulmasının ardından İstiklal Marşımız okundu.
Belediye Başkanlığı çelengi.
Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Mustafa Yorulmaz, günün anlam ve önemini belirten konuşma yaptı.
Türk ulusu tarih boyunca ülkesinin bütünlüğü, bağımsızlığı ve halkın hürriyeti korumak için Çanakkale'de, Sakarya meydanlarında muharebe, Dumlupınar'da ve yurdun her köşesinde nice zaferlerde birçok şehit vererek tüm dünyaya gücünü ve kararlılığını ispat etmiştir. 18 Mart Çanakkale Zaferi 108. yıl dönümü şehitleri anma günümüzde kutladığımız bu günümüzde zatenliğinizi değerli gazilerimiz ve şehit yakınlarını saygıyla selamlıyorum. 15 Temmuz darbe girişiminde bulunan vatan hainlerini nefretle kınıyorum.
Vali Mustafa Tutulmazsa, şanlı tarihimize büyük bir kahramanlık öyküsü ve zorlu bir savaş sonucunda ulaşılan bir zafer olarak yerini alan Çanakkale Zaferi'nin 108. yıl dönümünde kutsal vatan toprağı ve bağımsızlığı uğrunda canını feda ederek bu destanı yazan kahramanları gönül borcu, minnet ve rahmetle ve yad ediyoruz dedi.
Şanlı tarihimizde büyük bir kahramanlık öyküsü ve zorlu bir savaş sonucunda ulaşılan bir zafer olarak yerini alan Çanakkale Zaferi'nin 108. yıl dönümünde kutsal vatan toprağı ve bağımsızlığı uğrunda canını feda ederek bu destanı yazan kahramanları gönül borcu, minnet ve rahmetle yad ediyoruz. Büyük Önder Atatürk'ün sevk ve idaresinde yürütülen aziz milletimiz ve kahraman ordumuzca zaferle taçlandırılan Çanakkale Deniz ve Kara Savaşları, aziz milletimizin yazgısını değiştiren, tarihin akışına yön veren, milletçe topyekün direniş gösterilen destansı bir varoluş mücadelesinin ortaya konduğu bir dönüm noktasıdır. Bizlere bu vatanı emanet eden aziz şehitlerimiz, büyük ve güçlü Türkiye'mizin varlığının güvencesi olarak milletimizin gönlünde ilelebet yaşayacak, ülkemize ve milletimize yönelecek tehditlere karşı koyacak güç ve kararlılıkla olan devletimiz, milletiyle birlikte geleceğe güvenle ulaşacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nde başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm kahramanlarımızı, aziz şehitlerimizi ebediyete intikal etmiş ve hayatta olan kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyor. Hep yanlarında olacağımız aziz şehitlerimizin değerli yakınlarına ve gazilerimize aileleriyle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu, uzun bir ömür diliyorum. Saygılarımla.
Vali Mustafa Tutulmaz tarafından anıt şeref defteri de imzalandı. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 108. yıl dönümü kutlamaları kapsamında Vali Mustafa Tutulmaz ve beraberindekiler Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni ziyarette bulundular. Ardından protokol üyeleri tarafından asri mezarlıkta bulunan şehitliğe ziyarette bulunularak dualar edildi, kabristanlara karanfil bırakıldı.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Aziz milletimizin ve kahraman ordularımızın dünyanın en zalim ve en güçlü, aynı zamanda en gaddar ordularına karşı aziz vatanımızı, milletimizi, devletimizi muhafaza etmek üzere mücadele ettiği ve büyük bir zafer elde ettiği Çanakkale Zaferi'nin 108. seneyi devriyesinde kahraman gazilerimizi, aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle anmak ve onlara manevi ikramlarda bulunmak üzere bu şehitlikte devlet büyüklerimizle, kardeşlerimizle birlikte bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ya Rabbi, bütün şehitlerimize ve ahiret alemine intikal etmiş olan kahraman gazilerimize gani gani rahmet eyle.
Amin.
Makamlarını ve mekanlarını cennet eyle.
Amin.